Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ve Tusem ile beraber, tabii ki de Prenses Tusem'imizle beraber.
Arkadaşlar bak bir tane Elsa'lı var. Yüzüm bir tane de Mia.
Nivea.
Hadi açalım.
Evet arkadaşlar, burada rujlarımız.
Benim de bu.
Bunlar arkadaşlar saçlar. Kolların, ellerimizi gösterelim size. Böyle göstereyim. Benimki altın, Tusem'inki ise bir kedi.
Şöyle. Hadi açalım.
Makyajlarımız var. Bu Tusem'in eskisi bu. Bu da yeni. Bu videomuzda açmıştık. Zaten bunları burada durabilir. Şimdi arkadaşlar rengarenk saçlarımız.
Ben açarım.
Ben sarıyı takmak istiyorum. Made in China'ymış.
Ben şunu yerim.
Yardım edeyim mi? Dur dur. Allah'ım.
Hayır ben açarım ya.
Alttan çek, bir tane saçı çek, o zaten gelir. Oradan mesela şu mor saçı tut. Heh, aferin. Dur dur, yavaş çek, yavaş. Bunlar nadir şeyler. Hangi rengi istiyorsunuz Tusem Hanım? Ben size takayım.
Hepsini.
Tamam, önce mordan başlıyorum ben sana takmaya, tamam mı?
Tamam.
Gel getir kafanı. Arkadaşlar Tusem videoya özel makyaj yaptı kendine.
Elsa.
Bak gözlerini gösterelim. <laughs> Dur bekle.
Elsa oldu.
Birazcık da şöyle. Ay çok güzel oldu. Bunlar çok güzel arkadaşlar. Sıradaki rengimiz sarı.
Yellow.
Evet, şöyle çok güzel. Sıradaki rengimiz orange.
Orange.
Şu şekilde. Tusem'in şurasına.
Çok güzel.
Sıradaki rengimiz blue, mavi.
Mavi.
Sıradaki rengimiz pink, pembe.
Pink.
Şöyle takalım daha rahat gözüksün. Bu tarafa da takalım. Bütün kafası, of çok güzel. Anneye mi bakacağım?
Elsa. Anne Elsa.
Bunu da takalım mı?
Evet.
Tamam, getir bakalım. Tusem'in kafasında bir tane çıt çıtlı vardı. Onu alayım ben. Çünkü buna da yeni bir toka yapacağız. Bunlar arkadaşlar büyük uzun saçlılar için. Bunu benim ki bu. Ben onu takacağım. Şu şekilde. Böyle böyle yapmışlar bunları. <gasps> Tam parti kızı şeyi. Ay hep biraz bozdum o.
Tam parti gibi.
O konunu böyle takıyoruz. Şimdi bunu of dur. Şimdi ben bunu nasıl yapacağım? Şöyle yapalım.
Bakalım. Kameraya bak. Ben de. Sen kendini <laughs> göremezsin orada. Karşıya geçersen görüyorsun. Gel buraya. Yanıma gel. Videoda izlersin, tamam mı? Aynaya bakabilirsin sen kendine.
Of ya. Şimdi seninkini ben takacağım, tamam mı?
Ama bu daha kolay benimki. Çünkü şöyle çıt çıktı benimki.
Seninki kolay. Ben seninkini yapabilirim.
Ben saçım...
Ben seninkini yapabilir miyim?
Aa, bu çok dökülüyor. Dur bir dakika.
Ben seninkini yapacağım.
Tak. Gel.
Dur ver. Nereden geleceğim ki?
Buradan gel.
Dur ben takayım.
Tıt yap. Heh.
Çık.
Evet. Benimki de şöyle oldu. Evet. Ben bir saçımı açayım ama. Dur. Tamam geç sen şimdi. Oo, bu çok güzel bir saç. Şimdi ise arkadaşlar partiye hazırlanıyoruz. Şimdi sıra makyajda.
Bak kez daha.
Ben saçımı toplayacağım ama.
Ben şu ikisini istiyorum.
Oje ama en son. Önce makyajımı yapacağız. Makyajımızı.
Önce bir hangisini alalım?
Önce bunlardan. Bakın burada da glosslarımız var.
O benim olsun.
Hayır hayır. İkimiz de süreceğiz.
Ön videomuza like atın.
En son bunlardan kullanacağız. Şimdiki videomuzu da atsınlar değil mi? Evet. Şimdi
Hadi bak.
saçlarımızla beraber. Ama o hayır o ruj da en sonunda o. Tamam sürebilirsin ya da. Ben ruj, dudak.
Bu ne?
Tusem arkadaşlar yeterince zaten <laughs> sürdüğü için aslında gerek yok ama ben bunu parmağımla alacağım. Parmakla daha rahat olur. Gözüme soft bir.
Bir de şunu alacağım.
Oy.
Kırmızı alayım mıyım? Alabilir miyim şu kırmızı?
Alabilirsin onlar.
Bu ne? Bu ne?
O da dudağı. Bak buradan aldıkların dudağı. Bakayım gözüme şuradan aynadan bakayım. Tamam artık dudak yeter. Bakın simliler varmış burada. Ama bu arkadaşlar bu simliler bir Tusem bunları videodan önce birazcık halletti. Ben yeşil yapacağım gözünü.
Bu ne?
Nereden aldın onu? Buradan gözüne.
Ben şuradan yapacağım arkadaşlar. Olmuyor.
Benimki nasıl oldu?
Güzel.
Parmakla yapsam daha rahat olsun da. <laughs> Tusem'inki muhteşem oldu. Gözüne girdi.
Gözüm girmedi.
Sen kendini oradan göremezsin. Elinle al bak. Bunu bırakabilirsin istersen. Biz şimdi rujlara geçme kararı aldık arkadaşlar.
Ben şunu alayım.
Ben şöyle bir Golden Rose'un. Bence şu Elsa'lı rujunu sürsen daha güzel olmaz mıydı? Şurada bir tane bir şey kalmış buranda. Tamam. Alayım he. Ben de şöyle bir, ama ben nereye bakarak süreceğim? Şurada bir aynam var. Hemen alayım o aynamı. Tusem. Tusem onu çok açma, açma onu. Hafif aç. Aşağıya götür onu. Tamam, onu kapatıyor artık. İyi, benimki de bayağı kırmızı olmuş.
Şunu bundan sürelim. Güzel bir olacak.
Evet.
Bir beğenmedim.
Şimdi oje de sürelim. Kırmızı sürme bence. Riske girme yani kırmızı. Ha, bence şunu sürsen.
Şunun yanında şunu da.
Evet.
Arkadaşlar ben birazcık uzak olduğum için ben şunu açayım. Ama şunu açacağım ya.
Aç bakalım hadi. Ver onu annene. Ay Tusem'i ben size birazcık daha yakına.
Ama küçük olduğu için ben yapabilirim.
Bakayım. Ben şu rujun şu en kenarında kalmış, onu almak istiyorum. Benimkini görseniz arkadaşlar. Arkadaşlar biz şimdi partiye hazırlanıyoruz. Biz ojelerimizi sürüp kostümlerimizi giyip en iyisi nereye gidelim Tusem? Partiye gidelim değil mi?
Evet, şurası kaldı.
Şu ojelerimizin son bir tazelemesini yapalım. Ondan sonra biz nereye gidiyoruz?
Şunu yap. Partiye!
Kostümlerimizi giyip gidiyoruz. Ben de arkadaşlar şimdi biz Tusem'in ojelerini sürelim burada. Ben de burada süreyim. Kendi ojelerimi.
Evet. Tusem, seninkinin rengi hangi renk? Krem rengi mi?
Krem. Annem
Şöyle benimki de acı yeşil gibi.
Acı yeşil gibi.
Böyle. Ay burada düştü. Buradan bir mat bir ojemiz de var ama ben bunu sürmedim. Getir bakalım Tusem elini bir kere gösterelim.
Arkadaşlar şimdi yaptık.
Gel buraya. Geç otur şuraya Tusem.
Arkadaşlar biz yaptık şimdi.
Arkadaşlar bizim ben en son ben de kendi ojelerimi süreyim şöyle. Benimkinin üzerinde şeffaf da olduğu için biraz zor sürülüyor. Dur. Evet arkadaşlar, bizim ojelerimiz bitti. Getir bakalım Tusem ellerini, arkadaşlarımız görsün. Şöyle ellerimiz.
Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Bizi dinlediğiniz çok teşekkür ederim.
Gel otur buraya. Arkadaşlar bizim videomuz bu kadardı. Biz şimdi kostümlerimizi giyip partiye gideceğiz. Görüşmek üzere. Bay bay. Like atmayı unutmayın.
Bye bye.